Türk tarihinin en önemli altı şehri.
Öncelikle tabii aklıma ilk İstanbul geliyor. İstanbul'un fethi çok büyük olay. Bir çağ açıp bir çağ kapattı zaten. Dünya tarihi açısından da önemli.
Listenin beşinci sırasında.
İstanbul'dan sonra aklıma gelen şehirlerden bir tanesi Semerkant geliyor.
Listede yok olmaması şaşırtıcı bence.
Böyle Orta Asya'dan şehirler var değil mi?
Var.
Tabii Orta Asya deyince aklıma ilk gelen şehir benim Ötüken.
Listenin birinci sırasında.
Sonuçta ilk Türk kelimesinin geçtiği Orhun yazıtları da Ötüken'de bulunuyor. Orta Asya'dan bir tane daha var dedin.
Evet, o da listenin ikinci sırasında.
O peki şey mi, hani Moğolistan veya diğer Türkiye devletlerin içinde mi?
Hayır.
Doğu Türkistan'da bir yer mi?
Evet.
Bir ipucu var mı?
Mahmut ama ne Mahmut?
Kaşgarlı Mahmut.
Listenin ikinci sırasında Kaşgar var.
Doğu Türkistan bizim canımız. Gönüllerde orası var tabii. Orta Asya'dan başka şehir var mı?
Yok, Orta Asya'daki şehirleri bitirdik.
Türkiye'deki şehirler mi var?
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti Ankara.
Tabii ki de listenin altıncı sırasında. Acaba şey düşündüm, hani üst sıralarda olabilir miydi?
Osmanlı'dan bir şehir söyleyeceğim. Edirne var mı listede?
Listede yok. Edirne Osmanlı için önemli bir konumdaydı bence.
Osmanlı'dan bir şehir vardır illaki.
E, tabii ki de.
Bursa.
Bursa listenin dördüncü sırasında ve Osmanlı'nın da ilk büyük başkenti. Anadolu'ya gidelim.
Benim aklıma direkt Selçuklu geliyor. Selçuklu'nun başkenti güzelim Konya.
Konya listenin üçüncü sırasında. Mevlana ile birlikte Anadolu'nun simge yerlerinden biri olan Konya.
Güzel liste ya aslında, ben listeyi beğendim yani.
Olabilirdi dediğim şehirler de var. Yine bak, yine Sivas söylüyorum. Samsun.
Samsun önemli bir şehir.
Siz bu listeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce hangi şehirlerimiz olmalıydı? Yorumlarınızı bekliyoruz.